Herkese merhabalar. Yepyeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Urf modunda Fiddlesticks oynuyorum. Umarım keyifli, eğlenceli bir oyun geçer. Sizin için izlemesi keyifli olur. Benim için oynaması hiç hoş değil. Çünkü sıçrayı D'de bir de çarp var. Bunu nasıl ben böyle bıraktım hatırlamıyorum. Umarım şu zorlu günlerde hepimize geçmiş olsun diliyorum ve sabır diliyorum. Bu video, bu tarz içerikler bir nebze olsun sizin kafanızı dağıtmaya, bir şekilde yardımcı olmaya oluyordur umarım izliyorsanız eğer. Bu niyetle kanala uzun bir zamandır da video gelmiyordu. Artık bu videoyu atarak sanırım bir başlangıç yapmak gerekiyor tekrardan. Sıçram D'de. Ben sıçrayı D'de kullanmıyorum. Bir de çarpım var F'de. Urf'ta ne geziyor çarp? Bilmiyorum. Böyle kalmış. Girerken de dikkat etmedim. Ama Fiddle her türlü iş yapar diye düşünüyorum. Çünkü çok kanser bir çar ya. Ama karşıda da Vel'Koz varmış. Neyse bizde de Morgana var. <laughs> Güzel, kanser kanser oynarız ya artık. Senin base atmanı ben istemiyorum arkadaş. Base atma. E'mizle şöyle rakipleri darlayacağız, darlayacağız. Sürekli. Bir de gittim kara hasat aldım. Bayağı darlayacağız. Eğleneceğiz diye düşünüyorum. O yüzden şöyle bir de çarpımı da kullanayım arada. Boşa gitmesin. Bir de Q'muzu açalım ki daha da kanser olalım. Bu adama şey işlemeyecek değil mi? Korkut işlemeyecek çünkü üzerinde pasifi var.
Takımından biri katledildi.
Kork bakayım şöyle bir. Bir de şöyle bir hasar ye.
Bir rakip katledildi.
İkisini de keser miyim sizce? Bence kesemem. Korkutma olayı güzel şey de. Çarpımın olması hiç güzel değil. Biraz can toplayalım. Can da tam toplayamıyorum. Tamam. Şuraya da şundan atalım.
Bir rakip katledildi.
Rakipler şaşırır falan. Eli ayağına dolaşır, bir şey olur.
2'de 2. Bir rakip katledildi.
Aa, sıçram. İşte sıçram. Şeyde. Sen şöyle bir kork bakayım.
Takımından biri katledildi.
Rakip ikiledi.
Sıçram D'de. Neden benim sıçram D'de? Bunu bir hadi tartışalım. Ben de bir de niye çarpar? <laughs> Bütün oyun bundan yakınacağım galiba. Neyse. Şöyle senden bir şey alabilir miyim? Alamadım. Ben senden bir şey almak istiyorum ya. Arasat almak istiyorum. Alabilir miyim?
Seriye bağladı.
Biri geliyor. Ya bas git. Bak işte. Birader gider misin?
Buraya kadar.
Gel buraya. Üstüme sıçra atıyor ya. Bir de üstüme sıçra atıyor.
Seriye bağladı.
Bari kaç maç bir şey yap, ben sıçra atayım.
2'de 2.
Adamlarda hiç geri vites yok. Bir de çok kanser şu.
Bir rakip katledildi.
Yani bundan ziyade Mundo daha da kanser. Sürekli Q atıyor ya.
Takımından biri katledildi.
Sıkıntı. Şuraya da pasifimizi koyalım, karıştırsınlar. Karıştırırlar mı? Bence karıştırmazlar yani, o kadar da değildir ama belki bir ihtimal. Zaten pasif hemen patlayacak. Güzel, ultim açıldı, güzel oldu. Bunun şöyle şeyini alalım.
Katledildi.
Çok güzel.
Rakibi katledildi.
Yanlış yaptık.
Biri katledildi.
Ama şöyle öldürürüz.
2'de 2.
Fena değil. Hiç fena değil. Daha iyisini kesinlikle yapabiliriz. Ama şimdilik bu kadar. Bir tane barikat alırsam güzel olur. Alır mıyım? Aa, aldım, çok küçük bir tane kalmış. Hadi şunu da alalım. Güzel. Birader gider misin? Ben sizi şöyle biraz oyalamak istiyorum sadece. Son şunu da yapalım. Yeter. Şimdi gece tırpanı bitiyor. Çok güzel oluyor. Harika. Gece tırpanıyla birlikte bizim hasarımız bayağı artacak E yeteneğimizle birlikte. Ben şuraya gitmek istiyorum. Buradan da buraya atlayacağım böyle. Ama bizimkini kesmesinler.
Katledildi.
Bir rakibi katledildi.
Şşt.
Bir rakip katledildi.
Aynen öyle. Şu totemleri gösteriyordu sanırım. Aynen. Gösteriyor. Güzel oldu. Güzel güzel gank attık kendimize. Çok ileri açılmayacağım. Sonra arkama atlayıp beni kesiyorlar.
Ezip geçiyor.
Şunu almak istiyorum. Yampiri'yi alalım. Tamam. Yine aynı şeyi yapar mıyız? Morgana gelse bana. Burada durmak biraz zor olacak çünkü.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Kendini aştı. Son nefesini verdi.
Biraz değil, bayağı zor olacakmış.
Takımından biri katledildi.
Yemedi.
Kule barikatları düştü düşecek.
Tamam, güzel. Birisi patates.
Bir rakip katledildi.
Birebir takas.
Bir rakip katledildi.
Hemen şunu alıyorum. Sonra şuna gidiyorum.
Bir rakip katledildi.
2'ye 2 takas. Bu da güzel. O da olur. Birebir de Mundo'yu kesebilir miyim?
Bir rakip katledildi.
Zor ama deneriz. Abi gelme ya. Bak gelme gelme. Gelme artık.
Bir rakibi katlettin.
Israrla geliyor ya.
Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Peki güzel. Zonya'mı da bitiriyorum.
Buraya kadar.
Bizim için işler iyi ya. Güzel gidiyor. Ben şu an <laughs> işlem her ne kadar D'de olsa da az buçuk bir şeyler eğleniyorum yani. Buraya girerim böyle. Oo, çok güzel oldu.
Bir rakip katledildi.
Garen geldi buraya. Bu adamı keser miyiz? Bence keseriz ya. Artık şeyimiz var ya.
Bir rakip katledildi.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Aa, bir korkutma atabilsem şu elemana.
Rakip ikiledi.
Bari şu ölsün.
Bir rakibi katletti.
Aa, öldü. Güzel. <laughs>
Bir rakip katledildi.
Ne çıkacağım? Gölge alev çıkacağım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Çünkü bu adam full tank kasıyor.
Bir rakip katledildi.
Çok güzel. Ondan da asist aldım. Tertemiz ya. Tertemiz. Bundan sonra ne alacağız? Gölge alevden sonra ne alalım? Rabadon alabilirim. Rylai alabilirim. Ya da hiçlik değneği direkt gidebiliriz. Hatta direkt hiçlik değneğe gitsek daha güzel olur. Aynen. Öyle yapalım. Şöyle gideyim ben de mid'e doğru biraz farm falan alayım. Zaten çarpım da var.
Seriye bağladı.
Aurelion'a bir gank temizinden
Bir rakip katledildi.
gerek kalmadı.
Aman vermiyor.
Bunların mavisine bir gank atsam.
Seriye bağladı. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Bizim Malphite da midden oyunu bitiriyor.
Buraya kadar.
Gerek var mı? Bu tarz şeylere gerek var mı? Bence yok. Biraz oynayabiliriz.
Kulen yerle bir oldu.
Yemez. Burada birilerini bulabilir miyim? Mundo'ya gidebiliriz. Mundo'yu kesebiliriz.
Buraya kadar.
Tamam, tertemiz.
Buraya kadar. Bir rakibi katlettin.
Bunda da bir de altın da varmış.
Kulen yerle bir oldu.
İkinci şey fullüyorum ki Q fullüyorum ki korkutmanın süresi artsın.
Bir rakip katledildi. Kulen yerle bir oldu.
Bu kim? Mundo'ysa Mundo değil. Kim bu? Ben bunu keserim.
Bir rakip katledildi.
Abi
Seriye bağladı. Buraya kadar.
sıçraya basıyorum. F'ye. Sonra sıçramın F'de olmadığını hatırlıyorum. Sonra D'ye basıyorum ama iş işten geçmiş oluyor. Hadi ejderi alın. Zhonya'm da var. Zhonya'yı da kullanamadım. Bir sıçra atıp Zhonya atmak istiyordum. Sıçrayı atamayınca Zhonya'yı da basamadık.
Şöyle biraz ekstrem bir şeyler yapmak istiyorum. Sağdan soldan gidelim. Birilerini keselim. Kimi keseriz? Şu adamı çok fena keseriz. Bunları şu üçünü, hatta şu dördünü acayip keseriz ulti ile birlikte. Ulti, E, Q, E öldüler. 13 kara hasatım var.
Bir rakip katledildi.
5 çok arada kaldı. Öldü mü acaba? Öldü.
Takımından biri katledildi.
Çok arada kaldı adam. Bayağı arada kaldı.
Bir rakip katledildi. Buraya kadar.
Ulti, E atamadım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ne oluyor?
2'de 2. Son nefesini verdi.
Bir dakika, ne oluyor ya? Gökten kafama bir şey düştü. Neymiş bunun ultisi? Gök yıkılırken yıldız kayması. Yeni Aurelion Sol'ün ultisini bilmiyorum ama anladığım kadarıyla yukarıdan bir şey atıp bizi havaya kaldırıyor.
Takımından biri katledildi.
Biraz daha hasar bırakıyor.
Buraya kadar.
Adamı kesemedik ya. Görüşü mü vardı acaba? Şey de yemedi. Korkutma da yemedi. 2K vuruyor. 5 saniyelik ultim. Bu adamın canı kaç? 2K'ya yakın vardır diye düşünüyorum. Çok güzel ulti. Oy. Mid'de olaylar dönüyor.
Durdurulamıyor.
Bu modda Malphite oynaması çok kolay. Çok da eğlenceli. Çünkü sadece ulti atıyorsunuz. Ben seni kesmek istiyorum. Özellikle seni kesmek istiyorum.
Bir rakibi katlettin. Ezip geçiyor.
<laughs> Bu adam ölmemiş, kaçmış. Bitirmeyelim ya. 14 dakika oldu. Bence bitirmeyelim. Bence bir baronumuz var. Hazır çarpım da varken. W'm neredeyse hiç vurmuyor ya. W atmasak daha iyi sanki. E'nin bekleme süresi dolarken bir ihtimal atılabilir.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi.
Eleman ölmüyor.
Buraya kadar.
Ölmüyordu. Ben gideyim ejder alayım. Ejder'e ulti atılır mı? Atılır. Burada totemler var. Viego buraya gelecek gibi.
Rakibin inhibitörü devreye girmek üzere.
<laughs> Oy çok iyi. Kestiniz onu. Helal size. Aurelion burada. Şuraya şöyle bir ulti atsam. Adam kaçmış ya.
2'de 2.
Çok güzel oturdu.
Katlettin.
<laughs> Acayip güzel oturdu. Aa ölmedi. 3 canı kaldı. Ya yine mi sen?
Bir rakip katledildi.
Mundo'yu sevmiyorum arkadaşlar. Mundo can sıkacak biraz.
2'de 2.
Bence onu kovalamakla da uğraşmayalım. Şuradan direkt şöyle temizinden ejderimizi alalım. Burada bir fight dönüyor. Hemen ultimle intikal ediyorum. Olay yerine kullanamıyorum ultimi. Neden? Bu adam ölmüyor. Niye ölmüyor bu? Ya gider misin kardeş? Ben şöyle şuraya kaçmak istiyorum.
Bir rakip katledildi.
<laughs> 4 kişi saldırıyorlar adama. 4.
2'de 2.
Güzel. Güzel. Eleman ölmüyor ya. Mundo ölmüyor. Bir de full tank.
Bir rakip katledildi.
Burayı keser miyim ben? Keserim de ölür müyüm? Hop. Yemedi. Peki. Hadi bir base. Seriden bir base. İtem bitmiyor. O yüzden base'i iptal ediyorum.
Buraya kadar.
Şuraya bir kukla atalım. Ve şuraya kukla atalım. Gidelim bir şunu alalım. 3K'ya yakın canım var. Şunu bitirince bir tık daha çoğalacak. Tamam. 2973 3023. Şöyle bir gidelim. Bunlar baron mu alıyorlar? Fena fight dönüyor. Hemen olay yerine intikal ediyorum. Çok kötü bir intikal oldu. Öl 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 öl. Ya öl ya.
Kötü bir intikal. Olay yerine fena intikal ettik. Hoş olmadı. At ki onu. Öldürdü. Oha, o can ne? Bu can yenilemesi ne? Ultisini açtı. Bu eleman ölmez ki. Bu elemanı kim öldürecek? 4 kişi stun ata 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 anca.
Kulen yerle bir oldu.
Neyse, gölge alevi de bitirdik. İş yaparız artık da.
Takımından biri katledildi.
Bu eleman öyle kolay kolay ölmez. Anca böyle kule altına girip aşırılıklar yaparsa ölür yani.
2'de 2.
Bunu satıyorum. Rabadon'un vakti geldi. Satmıyorum, o yüzden vazgeçtim. Rabadon alalım.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Diego burada mı? Yok, gitmiş, tamam.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Malphite oyun mu bitiriyor? Bence bitiremez. Biz şu ejderi başlayalım. Derken oyun bitiyor arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Ben oynarken biraz keyif aldım. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.